Akın, konuşabilir miyiz biraz?
Ne?
Ne?
Barış, ben çorbaya sonra devam edeyim abi.
Uğruna bu evden vazgeçmeye değer mi? Önce onu bir düşün.
Gökhan'ı kaybetmek diye bir şey yok. O da beni kaybetti.
Önce evet denir, sonra el uzatılır. Ben eli uzattım ama evet demek için düşündüm.
Akın bana yaklaşsaydı ben Akın'dan başka kimseyi zaten tanımazdım.
Benim evlilik teklif ettiğimden babamdan haberi yok. Evlatlıktan reddetmezler herhalde.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle Cumartesi gecesi Kanal D'de.